Yasmin ne oldu ya? Senin plan iptal mi?
Yok. <laughs> Neden iptal olsun ki? Kaldığımız yerden devam.
Ya Doruk seni tanısa kapında köpek olacak, aşkından ölecek de işte.
Ya 5 dakika bile zaman geçirmemize izin vermiyor ki kız. Nasıl yapacağım yani?
Taktik belli be güzelim. Kaleyi içeriden fethedeceksin. Düşmanını yakın tutacaksın. Yani ilk Asiye'yi halledeceksin. Onunla yakın olacaksın. Sonra ilk açığında Doruk'a ispiyonlayacaksın. 100 yıllık strateji.
Hatta istediğim zaman ne kadar da tatlı biri olabileceğimi izle ve gör. İzle. Günaydın.
Günaydın. Gel otur böyle.
Öyle mi? Ay ne bileyim ben böyle sizi bölmek istemedim. Belki özel bir şey konuşuyorsunuzdur diye düşündüm.
Yok ya, lafı mı olur? Otur tabii ki.
Olur. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.